Symix'ten hepinize tekrardan merhabalar. Yeni bir Destiny 2 videosuyla yine sizlerle beraberiz. Beyond Light ile gelen Stasis Subclass'ına özel olan iki tane Grenade'in nasıl alınacağını sizlere anlatacağım. Grenade'leri alabilmeniz için Beyond Light Camping'ini bitirip Exo Stranger ile konuşmanız gerekmektedir. Exo Stranger ise size 3 parttan oluşan Born in Darkness quest'ini verecek ve bu Born in Darkness quest'leri toplamda 15 step'ten oluşmaktadır. Yaklaşık olarak da 3 saatte rahatça bitirebilirsiniz. Görevler o kadar da zor değil. Şimdi hazırsanız Born in Darkness'ın anlatımına geçelim. Born in Darkness Step 1. Europa gezegeninde toplam 50 tane Fallen yaratığını öldürmenizi istiyor. Bunu ister silahınızda, isterseniz Stasis subclass'ınızda yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Europa gezegeninde herhangi bir yaratığı Stasis milisiyle toplamda 10 sefer öldürmenizi istiyor. Bunu da yaptıktan sonra Step 1'i bitirmiş oluyorsunuz. Step 2. Sizden Stasis subclass'ıyla toplam 3 tane strike'e girip tamamlamanızı istiyor. İstediğiniz strike'e girip tamamlayabilirsiniz ama yeter ki Stasis subclass'ıyla girin. 60 tane yaratığı Stasis subclass'ıyla öldürmenizi istiyor ama bunu Vanguard'daki playlist strike'ına girip yapmanızı isteyecek. Bundan dolayı playlist strike'ına girip 60 tane yaratığı Stasis subclass'ıyla öldürün. Step 3. Born in Darkness Camping'ini bitirmenizi istiyor. Zaten oyun size nereye gideceğinizi yönlendirdiği için yerini fazla göstermeme gerek yok. Tab'a basarak da yönlendirme alabilirsiniz. Tab'a basmadan da yönlendirme alabilirsiniz. Yeter ki camping'in üzerine işaretleyin. Yani camping'in üzerine bir kere tıkın. Yanıp söndüğü zaman böyle işaretlenmiş oluyor. Camping'e vardığınız zaman Phoenix yaratığını kesip sonrasında size Step 4 görevini verecek. Step 4. Europa gezegeninde bulunan Bunker E15 Lost sektörüne girip son boss'u kesmemizi istiyor. Son boss'u kestikten sonra gizli bir tane kapı açılacak. O kapıdan içeriye girip Exo Stranger'ın konuşmalarını dinleyeceğiz. Ayrıca ona materyal vereceğiz. Materyal verdikten sonra hala konuşmaya devam edecek. Sonra bu Step 4 aşamasını tamamlamış olacağız. Step 5. Europa gezegeninde bulunan Beyond'a ışınlanıp Exo Stranger ile konuşacağız ve Exo Stranger bize Born in Darkness Part 2'yi verecek.
Born in Darkness Part 2 Step 1. Europa gezegeninde 50 tane Vex öldürmenizi istiyor. Bunu ister silahınızla yapın, isterseniz de Stasis subclass'ınızla yapın, fark etmez. Sizden 20 tane yaratığı buz duvarını patlatarak öldürün diyor. Bunu en rahat Salvation Grip Exotic Grenade Launcher ile yapabilirsiniz. Salvation Grip Exotic silahla bir kez ateş edip yaratığı dondurun. Sonrasında donmuş olan yaratığa değil kristale ateş edip patlatın. Patlayan kristalin damage'inden etkilenen yaratık ölürse bir tane yaratık öldürmüş sayılırsınız. Toplamda bunu 20 sefer yapacaksınız. Tekrardan söyleyeyim. Salvation Grip Exotic Grenade Launcher'la bir tane yaratığa sıkıyorsunuz. O yaratık donuyor. Yaratığa ateş etmiyorsunuz. Kristalini ateş ediyorsunuz. Kristali patladıktan sonra yaratık ölürse bir tane yaratık öldürmüşsünüz diye sayıyor. Step 2. Stasis subclass'ını seçip 3 tane playlist strike'ını tamamlamanızı istiyor. Playlist strike'ına girip Stasis subclass'ıyla toplam 60 tane de yaratık öldürmenizi istiyor. Bu görevler zor değil, rahatça yapabilirsiniz. Step 3. Born in Darkness Part 2 campingine girip Melix'i öldürüp bu adamı da böyle bitirmenizi istiyor. Zaten oyun sizi yönlendiriyor. Nereye gitmeniz gerektiğini rahatça görebilirsiniz. Gittiğiniz zaman boss çıkacak. Boss'u öldüreceksiniz. Setup 3'ü bitirmiş olacaksınız. Setup 4. Europa gezegeninde bulunan Predation Lost sektörüne girip son boss'u öldürmemizi istiyor. Son boss'u öldürdükten sonra gizli bir oda açılacak. O odadan içeriye girip Exo Stranger'ın konuşmalarını dinleyeceğiz. Sonra bir tane materyal vereceğiz. Sonra tekrardan konuşacak. Sonra tekrardan Exo Stranger kendi bölgesine ışınlanacak oradan. Böylelikle Step 4'ü bitirmiş olacağız. Step 5. Europa gezegeninde bulunan Beyond'a ışınlanıp Exo Stranger ile konuşup Grenade'imizi alıyoruz. Duxfield Grenade. Grenade'i attığınız yerde yarı çaplı bir stasis alanı oluşturur. Bu alanın içinde bulunan düşmanları yavaşlatır ve dondurur. Born in Darkness Part 3 Step 1. Europa gezegeninde 20 tane Vex, 20 tane de Fallen öldürmenizi istiyor. Bunu ister Stasis subclass'ınızla yapın, ister silahınızla yapın, fark etmez. Nasıl istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. 20 tane yaratığı Stasis subclass'ınızda öldürmenizi istiyor ama bunu Europa gezegeninde yapacaksınız. Başka hiçbir yerde saymaz. Europa gezegeninde toplam 20 tane yaratığı Stasis Subclass'ınızda öldüreceksiniz. Step 2. Stasis Subclass'ınızı seçip 3 kere Gambit maçına girip ve bu 3 kere girdiğiniz Gambit maçını tamamlamanızı istiyor. Gambit maçına Stasis Subclass'ı ile girip toplamda 60 tane yaratığı öldürmenizi istiyor. Ama bu 60 tane yaratığı Stasis Subclass'ı ile öldürüyoruz. Silahla öldürme sayılmıyor. Bundan dolayı 60 tane yaratığı Stasis Subclass ile öldüreceğiz. Step 3. Born in Darkness Part 3 campingini tamamlıyoruz. Yine aynı şekilde oyun bizi yönlendiriyor. Camping'in sonunda Dorox boss'unu öldürüyoruz. Ondan sonra Step 3'ü tamamlamış oluyoruz. Step 4. Europa gezegeninde bulunan Kingseat Void Lost sektörüne girip Lost Sektörü boss'unu öldürüyoruz. Sonrasında gizli bir oda açılıyor. O odaya girip Exo Stranger'ın konuşmalarını dinliyoruz. Exo Stranger'ın konuşmasının bittikten sonra materyali veriyoruz. Tekrardan konuşmaya devam ediyor. Sonra oradan ışınlanıp kendi bölgesine geçiyor ve Step 4'ü tamamlamış oluyoruz. Step 5. Europa gezegeninde bulunan Beyond'a ışınlanıp Exo Stranger ile konuşup ikinci grenade'imizi alıyoruz. Cold Snap Grenade. Grenade'i attığınızda hedefi takip eder ve anında dondurur. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, bildirimleri açmadıysanız bildirimleri açmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Her zaman dediğimiz gibi kalın sağlıcakla.